Hiç denemediğiniz deneme bonusu serisinde gerçekten denediğinize kesinlikle inanmadığım ve yüzde yüz yeni bir deneme bonusuyla karşınızdayım arkadaşlar. Deneme bonusu veren bahis siteleri içerisinde değerli dostlarım en güncel şu gün itibariyle şu saniye itibariyle en yeni deneme bonusundan bahsetmekten gurur duyuyorum arkadaşlar. Bütün yatırım, hoş geldin ve kayıp bonuslarının dışında spor bölümünün ayrı bonusları, kasino bölümünün ayrı bonusları ve canlı kasino bölümlerinin ayrı bonuslarının dışında arkadaşlar Santosbetting'de tam sizler için elli T L'lik deneme bonusu var arkadaşlar. Bu elli T L'lik deneme bonusuyla ister free spin olarak değerlendirebilirsiniz, isterseniz de bet markette güzel bir kupon yakalama şansınız mevcut arkadaşlar. Yatırım veya çevirim şartı gerekmeyen bu deneme bonusunda arkadaşlar yapmanız gereken tek şey Sport Betting'e, Santos Betting'e özür dilerim, e, üye olup e, bonusunuzu talep etmek. Ardından değerli dostlarım hem siteyi tanımış olursunuz, kasino bölümünü, canlı kasino bölümünü, bet market altyapısını, maçları, oranları, bunların hepsini bu sayede denemiş olursunuz ve yatırım yapıp yapmayacağınıza da bu sayede daha sağlıklı karar verebilirsiniz. Ve aynı zamanda da deneme bonusundan hoşlanan oyuncular için de büyük bir fırsat. Çünkü daha önce üye olduklarını düşündüğüm bir bahis sitesi değil değerli dostlarım. O zaman ne yapıyoruz? Sadece üye oluyoruz ve tadını çıkartıyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum.